Agroekonomiye kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili seyirciler. Bu bölümde bir konuğum var. Ankara Yeminli Mali Müşavirler Odası Eski Başkanı Sakıp Şeker canlı yayınımızda. Hoş geldiniz Sakıp Bey.
Bulduk efendim. İyi yayınlar.
Şimdi seçim sonrası tabii en merak edilenlerin başında vergiler geliyor. Çünkü seçim öncesinde böyle senaryolar yazıldı, çizildi. Vergiler artacak, yeni vergiler gelecek. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de konuyla ilgili bir açıklaması olmuştu. Bazı istisnaları kaldırabiliriz ama vergi artışı yapmayacağız, enflasyonu arttıracak artışlar olmayacak demişti. Şu anda sizin seçim sonrası beklentiniz nedir?
Ee, seçim sonrası beklentim biliyorsunuz bu ekonomi programının ilk üç ayağı var. Birisi para politikası. Para politikasında Merkez Bankası bir takım tedbirler aldı.
Hı hı.
İşte faizler başta olmak üzere artırdı ama maliye politikası tarafında ve bütçe tarafında, yani harcamalar tarafında önemli bir değişiklik yapılmadı. Maliye politikası olarak tabii ki başta vergi düzenlemeleri geliyor. Vergi oranlarında geçtiğimiz yılda e, ciddi e, ek vergiler geldi. E, kurumlar vergisi oranı artırıldı. K D V işte yüzde sekizler on, yüzde on sekiz yirmi oldu. Ö T V'lerde de belli artışlar oldu. Artık vergi oranlarını daha çok artırmanın e, sonuna gelindiği gibi görünüyor. Ancak özellikle katma değer vergisinde e, bu oranlar arasında bu pandemi döneminde de bir takım değişiklikler yapıldı. Fakat bu değişikliklerin bir kısmı K D V oranlarında indirim şeklinde oldu. Yani yüzde sekizlerin bir kısmı yüzde bire indirildi. Fakat bunun piyasaya yansıması çok fazla olmadı. Yani fiyatlar seviyesinde önemli bir azalışa sebep olmadı. Çünkü enflasyon artarken buradaki yüzde üçlük, beşlik veya yedilik bir fa-, e, azalma e, piyasaya etkili olmadı. E, geldiğimiz noktada katma değer vergisi bizim vergi gelirlerimiz içinde önemli bir paya sahip. Bir numara en çok vergi geliri elde ettiğimiz ve, e, bütçede Ö T V ve K D V geliyor. Şimdi katma değer vergisinde ciddi bir şekilde bu indirimli oranlardan dolayı K D V iadesi yapıyor.
Evet.
Devlet bir taraftan e, vergi topluyor ama öbür taraftan da gerek ihracatta gerek diğer istisnalar nedeniyle pek çok alanda e, önemli miktarda K D V iadesi yapıyor. Aslında yurt içinde toplanan K D V ile iade edilen K D V neredeyse birbirine denk geliyor. Yani biz sadece ithalattan K D V bütçeye net gelir sağlıyor. Bunu gören maliye e, bu konuda K D V oranlarında bir düzenleme yapmayı Mehmet Şimşek belir, e, açıkladı. Oran artışı olmayacak ancak yüzde bir olan bazı oranların yüzde ona, on olanların bir kısmında yüzde yirmiye çıkarılması söz konusu olacak. Bunun tabii ki fiyatlara ve
O da ürün gruplarında fiyatlara artış olarak yansıyacak.
etkileyecek. Tabii ki fiyatlar, hani enflasyonla mücadele döneminde bunun bir e, negatif etkisi olacak e, enflasyon anlamında. Ancak öbür taraftan da bütçe dengesi yönünden de pozitif bir etkisi olacak. Tabii tüketici vergi, tüketim vergisi K D V'deki artış sonuçta toplumun her kesiminin e, ödediği bir vergiye dönüşüyor. Fakat bütçe dengesini de sağlayamadığınız zaman bütçe açıkları olduğu sürece de enflasyonla mücadele edemiyorsunuz. Yani zor bir karar fakat e, maliye politikası tarafında sadece e, dolaylı vergiler dediğimiz Ö T V, K D V artışlarıyla yetinilmesi bütçedeki bu e, açığı karşılayamıyor. İşte emeklilere Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. Artış yapamıyoruz çünkü kaynak yok.
Evet.
Kaynak olmadan yeni para basarak e, piyasaya sunacağınız her şey enflasyonu daha da alevlendirecek. O nedenle benim e, şahsi görüşüm sadece bir Ö T V, K D V oranlarındaki bu düzenlemenin ötesinde e, başka bir kaynağa ihtiyaç olduğu. Bu kaynak e, tabii ki e, kayıt dışılığın yoğun olduğu bir takım alanlar var veya vergi dışı kalan pek çok istisnalar var. Özellikle kurumlar vergisi kanununda bunların bir kısmı geçen geçtiğimiz yılda e, düz, düzeltildi. Fakat bunların etkisi çok daha sonraki yıllarda olacak. Örneğin şirketlerin aktifine kayıtlı gayrimenkullerin satışındaki istisna oranı yüzde elli iken yüzde yirmi beşe çekildi. Ama on beş Temmuz'dan öncekilerde bu, bu yapıldı. on beş Temmuz iki bin yirmi üçten sonra alınanlarda bu istisna kaldırıldı. Ama onun etkisi çok uzun, yani üç beş yıl sonra etkisi olacak. Dolayısıyla yani istisnaların daraltılması da kısa sürede e, bütçeye önemli bir katkı sağlamayacak. E, Ama yine de bir yerden başlanması gerekiyor.
Evet.
Kurumlar vergisi kanunu.
Ama bize de fiyat artışı olarak yansıyacak. Mesela o K D V oranlarındaki değişim hangi ürün grupları burada bekleniyor?
Evet. Yani indirimli oran dediğimiz gıda maddeleri.
Yani bir de temel ihtiyaçlar yani.
Türkiye'de evet, temel gıda maddeleri dediğimiz her türlü gıda maddesi. İşte orada da bir takım karışıklıklar. Mesela bir otele gidip bir yemek yediğinizde Bir ürünün fiyatı farklı ama oradan paket olarak aldığınızda bir ürünün bazen fiyatı farklı olabiliyor. Birisinde hizmet var, işte lokanta hizmeti, diğerinde yok.
Evet.
Bunların da bir uygulamada zorlukları var. O nedenle, o nedenle mesela eğitim, özel okullarda K D V yüzde on. Devletin K D V'yi yani öz, özel eğitim, özellikle yani ilköğretim devletin yükümlülüğünde ücretsiz olması gerekiyor. Bırakınız onu ücretsiz olmayı, bir de üzerine K D V koyuyorsunuz. Burada da e, K D V'yi e, yüzde birdi pandemi döneminde, sonra sekiz oldu, şimdi on oldu. E, e, tabii toplumda mesela bazı e, K D V'lerin de aşağıya indirilmesi talebi var. Bunlardan birisi de e, eğitim hizmetleri, özellikle özel şey ilk, ilk öğretim okulları. Çünkü ilk öğretim devletin yükümlülüğünde olan ve ücretsiz yapılması gereken bir eğitimi e, biz e, bir de üstüne vergi alarak e, dolaylı olarak vermiş oluyoruz.
Hı hı.
Mesela burada bir iyileştirme yapılabilir mi? Bir oran düşüklüğü yapılabilir mi? Çok e, yani, e, emin değilim bu konuda bir yani bu ortamda düşüş sağlayınca, ama böyle e, bir talebin de olduğunu burada belirtmek istiyorum. Çünkü devletin yükümlülüğü olan bir konuda devletin üstüne vergi alması e, çelişkili bir durum.
Mesela asgari ücretten vergi alınması da çok e, tepki çekiyor.
Ya, asgari ücretten şu anda vergi alınmıyor. Yani o geçtiğimiz yıllarda, yani e, son iki yıldır asgari ücret vergi dışı tutuldu. Dolayısıyla tüm ücretlerin de gelirlerinin asgari ücret seviyesinde vergi alınmıyor artık. Ancak e, tabii sigorta primleri var orada. O bir maliyet unsuru. E, şu anda e, ama şöyle bir durum var orada da. Yani ücret
Ama bir vergi dilimine giriyorlar ya hocam onlar da.
Tabii şimdi vergi dilimi şöyle, e, asgari ücretin üstüne e, bir ücret alırsa o tabii ki vergiye tabi, ama asgari ücret sadece asgari ücretse artık vergi yok.
Onu istemiyorlar.
O, o, o şey düzeltildi.
Evet, öyle bir destek sağlandı. Hı.
Evet, asgari ücret artık vergi dışı Türkiye'de ama e, e, esnaf kesiminde e, şöyle bir sorun var.
Ho-
Yani e, onlar e, ne kazanırsa kazandığı tüm geliri vergiye tabi. Yani şöyle düşünün, bir e, genel müdürü e, ücretinin asgari ücret tutarı kadarlık kısmı vergi dışı, asgari ücrete isabet eden vergi kadarı vergi dışı, ama bir esnafın veya bir kamyon sahibinin e, gelirinin tamamı vergiye tabi. Yani onlarda bir asgari geçim indirimi uygulaması yok. Bu da bir vergide adaletsiz bir durum yaratıyor.
Evet.
E bir diğer taraftan ülkemizde e, bir milyonun üzerinde basit usule tabi mükellef var. E, onlar hiç vergi ödemiyor. E, böyle de bir problem var. Yani e, büyük şehirlerde örneğin e, artık e, çalışan e, esnaf da olsa, tacir sınıfındakilerin de az da olsa bir vergi ödemesi gerekir.
Hı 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 hı.
Tamamen vergi dışı tutulması ve sayıların da e, oldukça yüksek olduğunu dikkate aldığımızda e, bu basit usule tabi olan kesimin de bir vergi kapsamına alınması, en azından eskiden e, bir götürü vergileme sistemi vardı, o da kaldırıldı.
Artık giderek artıyor, evet.
Yani bizim temel sorunumuz vergide adaleti sağlayan bir yapıya maalesef e, kavuşamadık.
Evet.
Vergi tabanımız çok dar.
Vergi yükü de daha çok yani tabii vatandaşın üstünde, yani çok fazla vergi yükü var. Bu son dönemde de arttı. Mesela akaryakıttan alınan vergi e, zaten yüksek, yani ödediğimizin zaten petrol fiyatlarında da yükseliş var. İşte kur bizde yüksek, oradan da negatif etkileniyoruz. Bir de vergisi var. Hani yarı yarıya vergi neredeyse ve seçimden önce akaryakıtta e, seçim sonrası vergi artışı olabilir diye de böyle iddialar oldu. Bekliyor musunuz akaryakıtta yeni bir vergi artışı?
E, e,
Zaten yüksek. Bir de alkollü içecekler hocam. Orada da bir vergi artışı söylentisi var.
evet, tabii e, zaten e, aşağı yukarı bütün dünyada e, bu e, özel tüketim vergisi dediğimiz e, verginin kaynağı alkollü içecekler, tütün mamulleri ve petrol ürünleri. Bunlar e, pek çok ülkede e, iki defa vergi alıyoruz biz bunlardan. Önce bir e, K D, Ö T V alıyoruz. Bir de Ö T V'li tutarın üzerinden ayrıca bir de K D V alıyoruz. Dolayısıyla e, bir akaryakıt aldığımız zaman hem Ö T V ödüyoruz bunun içinde hem K D V ödüyoruz.
K D V ödüyor.
Bunlar dolaylı vergiler ve vergi gelirlerinin de önemli bir kesimini bunlar sağlıyor. Dolayısıyla bu vergilerde e, vergi adaleti yönünden hep tartışmalıdır. Yani dolaylı vergiler
Bir de hocam akaryakıttaki vergi, hadi diğerini ben nasılsa kullanmıyorum, onun vergisinden bana ne diyenler var mesela. Ama e, akaryakıttaki vergi herkesi ve her şeyi etkiliyor, yani tüm ürünlere zam gelmesini, enflasyonu direkt etkiliyor. Yani o daha böyle temelden vuran bir şey.
bu tüket, tabii tüket, tüketim vergilerinin temel özelliği yansıtılabilir olması. Dolayısıyla yani siz ödemiyor gibi olsanız da sizin aldığınız her türlü mal ve hizmetin içinde onun etkisi olacağı için dolayısıyla siz de o vergiyi ödemiş oluyorsunuz dolaylı olarak.
Evet, bir şekilde çıkıyor bir yerden.
Yani bu konuda ben çok köklü bir değişiklik kısa sürede beklemiyorum ama Türkiye'nin böyle bir düzenlemeye e, ciddi ihtiyacı var. Artık e, bu vergi, yani bütçede denkliği sağlayamazsak, bütçe açıklarını kapatamazsak enflasyonda e, istenilen başarıyı elde edemeyiz. E,
Servet vergisi mesela hani hep söyleniyor.
yani servet vergisi ile ilgili tabii e, bunun toplumdaki yaratacağı bir reaksiyon vardı. Yani servet vergileri çok olağanüstü dönemlerin vergisidir aslında. Ama e, bir servet vergisi e, almaya kalktığınız zaman e, bunun çok iyi e, analiz edilmesi ve toplumun da gerçekten servetin de çözülmesine sebep olmayacak şekilde bir vergi düzenlemesi yapılması lazım. Yani kişinin diyelim ki bir iş anı var, büyük neyse bir binası var fakat onun gelirinden onun ödenmesi lazım. Onu satarak bir vergi ödemeye kalktığınız zaman bu bir e, ciddi e, sosyal sonuçları, siyasal sonuçları olabilir. Yapılabilir mi? Elbette yapılabilir. Aslında geçtiğimiz yıl e, ta, şeylerde, motor taşıtlardan aldığımız bir vergi bir servet vergisiydi. Ama mesela orada şu yapılabilirdi.
İki kere alınıyor.
Herkesin ara, e, vergi şeyini eşit olarak aldık biz.
Hmm.
Yani bin lira e, motor taşıtlar vergisi olandan da bir kat aldık. Bin lira, on bin lira olandan da bu, e, onu aldık. Ama daha düşük olanlardan mesela e, örneğin yaşı ara, arabasının yirmi yaşından üstünde olanlara almayabilirsiniz.
Hmm.
Çünkü o kesim to- toplumda korunmaya daha ihtiyacı olan bir kesim.
O ihtiyaç yani lüks. Evet. Evet.
Böyle farklılıklar yapmak lazım. Yani bazen eşitlik dediğimiz kavram her zaman doğru kavramlar değil. Korunması gereken kesimleri de koruyucu bir e, düzenlemeye ihtiyaç var.
Ee, Sakıp Bey, mesela kira vergisi. Şimdi e, bir taraftan da tabii ekonomi yönetimi alamadığı vergileri de almanın peşine düştü. İşi sıkı tutacak gibi görünüyor. Kira beyannamesinde bugün son gün. bir Nisan son günde uzatıldı. Herhalde çok talep olmadı, o yüzden uzatıldı gibi geldi bana.
Evet.
E, dün de Hazine Bakanı uyarı yaptı. Hani kira beyannamelerinizi verin yoksa ağır yaptırımları olacak diye. E, nasıl hani insanlar veriyor mu, bu anlamda bir bilinç var mı? Sizin gözleminizi soracağım. Bir de bu kira e, gelir vergisi hakkıyla uygulanıyor mu şu anda? Mesela yıllık yirmi bir bin liranın al, e, üstünde geliri olanlardan alınıyor sadece. yirmi bir bin liranın altındaysa kira geliriniz yıllık ödemiyorsunuz. Hani yıllık yirmi bir bin liranın altında kira geliri de var mı? Hani o da ayrı, belki çok böyle kırsalda kalmıştır artık.
Evet.
E, ama hani çok da e, gördüğümüz bir durum değil. Şimdi bu kira yok tabii.
Tabii şehirler şehirlerde artık aylık kiralar yirmi bin civarında.
yirmi binin de üstünde hatta.
E, yirmi binlik kira yok ama taşrada, küçük kasabalarda e, olabilir.
Evet, çok küçük yerlerde belki.
Tabii e, bu kiralardaki artış özellikle son iki yıl, bir buçuk iki yıldır çok yüksek oldu. E, Gelir İdaresi'nin, yani Maliye Bakanlığı'nın kira beyanı konusunda çok önemli çalışmaları oldu ve çok kapsayıcı bir çalışması var. Artık kimin kaç konutu var, kaç kira, e, yerden kira geliri elde ettiğini hem bankacılık sistemi üzerinden hem de e, bu merkezi kayıt sistemi üzerinden, gayrimenkul e, ve tapu kayıtları üzerinden çok kolay takip ediyor. Herhangi bir kişinin e, T C numarasından girdiği zaman herhangi bir vergi dairesinde veya herhangi bir kamu idaresi e, bu konuda yetkili bir kişi, bir kişinin üzerinde ne kadar mal varlığı olduğunu, kaç konutu olduğunu, kaç iş yeri olduğunu, kaç arabası olduğunu, hatta bankada ne kadar mevduat olduğunu çok kolaylıkla görebiliyor. Bu bakımdan kira konusunda son üç dört yıldan beri Gelir İdaresi e, önemli bir e, çalışma yapıyor ve bu alanda büyük bir e, vergi geliri de topluyor. Yani bu konuda çok fazla bir şey yok. Şu geçtiğimiz e, süre uzatımının çok büyük etkisi olduğunu ben gözlemlemedim zaten. Yani ben de sonuçta e, bu alanda faaliyet gösteren bir yeminli mali müşavirim.
Evet.
E, mükellefler zaten bu beyannamelerini normal sürelerinde verdiler ama son günün seçim günü olması, pazartesiye de, de ödemelerin olması ve e, seçimler nedeniyle ben ertelendiğini düşünüyorum.
Hmm.
Yoksa yetiştirememe durumu söz konusu değildi. E, kiralarla ilgili e, eskiden kira...
Hocam burada şöyle bir e, endişe var yani benim gördüğüm etraftan. Mesela bir tane evi var hani kiralık işte e, alıyor bir kira bedeli alıyor. Kendisi de kirada oturuyor. E, onu onunla karşılıyor. Hani şöyle düşünen var yani benim bir tane evim var işte oturduğum evin kirasını da onunla karşılıyorum. Yani bundan vergi alıyorlar ama işte başka yerlere aflar çıkıyor. İşte yani böyle konut zengini olan insanlar oldu son dönemde. Onlar acaba ödüyor mu bu vergileri gibi. Ne dersiniz?
Doğru. Ee, şimdi e, bu konuda yani e, idarenin, yani devletin e, kayıt sisteminde bir problem görmüyorum ben ama bazı e, özellikle iş yerlerinde bunun gözlemlediğim oluyor. Kiraya verirken kiradaki e, yani resmi e, sözleşme ile gerçek tahsil edilen arasında farklar var.
Hmm.
Bunu tespit etmek de kolay bir iş değil. Tabii e, bir emsal kira bedeli var kanunda. İşte emlak vergi değerinin yüzde beşinden yıllık az olamaz diye bir otokontrol sistemi var ama bu ülkemizin en büyük sorunlarından bir tanesi. E, e, bu e, asgari beyan konusu, emlak vergisi esasında.
Hı hı, hı hı.
Çevremizde görüyoruz. Ee, geçenlerde yani çok yakın bir tarihte ben bir kıyaslama yaptım. Neredeyse dört beş kat fark var. Yani emlak vergi değeri ile piyasadaki gayrimenkulün satış değeri arasında dört beş kat fark var.
Evet.
Bunun giderilmesi gerekiyor. Bunu gidermek için e, bu e, bir takım çalışmalar yapıldı. Bunu e, Şehircilik Bakanlığı tarafı da e, bir takım e, çalışmalar yaptı. Bunları acaba özel e, değerleme şirketleriyle mi tespit edilmeli bu gayrimenkullerin değeri bu e, şeklinde? Burada e, bir yol al kat edilemedi. Burada yapılması gereken şey e, piyasa değerinin e, doğru tespit edilerek emlak vergileriyle harçların da buna uygun olarak e, düşürülmesi gerekiyor. Yani e, siz e, şeyi çok artırdığı zaman emlak vergi değerini bu defa mükelleflerin ödeyeceği emlak vergileri ve e, buna bağlı tem, e, çevre temizlik vergileri çok artıyor. Biraz bundan sakınmak için belki yapılıyor. Ya da bir gayrimenkul alırken yüzde iki alıcı, yüzde iki satıcı harç ödüyor. Bunlar çok büyük rakamlara varıyor. Dolayısıyla bu oranların azaltılarak piyasadaki gerçek e, alım satıma uygun bir e, rayiç belirlense bu eml- e, kira gelirlerinde de asgari beyan şey asgari e, şeyle e, kira e, ile e, kontrol edilebilir. Şu anda maalesef e, bu şeyi sağlayamıyoruz. Yani kişi sözleşme yapıyor. Aylık kirası on bin lira e, ama beş bin lirasını bankadan ödeyip beş bin lirasını elden ödeyebiliyor.
Yapmayan bile var. Şimdi bu, evet.
Buralarda vergi kayıp ve kaçağı maalesef var.
Ya evet, şimdi bu düzenleme çıkınca mesela ben e, geliyor yorumlarda ya benim ev sahibim diyor, elden alıyor, bankadan almıyor kirayı diyor mesela, sözleşmem yok diyor yani insanlar, hani böyle vakalar da çok fazla.
Heh, işte bunların e, kesin düzenlenmesi lazım. Yani kiralama işlemlerinin resmi bir alana yönlendirilmesi lazım. Yani bu e, kişi kendi, pek çok Avrupa ülkesinde bu böyle.
E tabii kayıt dışılık.
Yani siz kendi evinizi kendiniz kiraya veremiyorsunuz. Ya bir emlakçı vasıtasıyla veriyorsunuz ya da işte kamunun bir kurumunun e, bilgisi dahilinde veriyorsunuz. O zaman vergi adaletini sağlıyorsunuz. Yani bizim maalesef bu alanda kayıp ve kaçağımız çok fazla.
Evet. Bir de şu da çok soruluyor. Diyor ki ben kiracıyım. Tamam, benim bir kiracım var. Kira alıyorum ama kendim de başka bir yerde kiracıyım. Ben de ödeyecek miyim? Ben de beyanname verecek miyim?
Evet, burada e, e, kendi oturduğu evin e, gider olarak gerçek gider usulünü seçerek e, kirada e, iki usul var.
O da.
Birisi gerçek gider usulü, birisi götürü gider. Götürü gider de kira gelirinin yüzde on beşi kadar bir e, gider yapıldığı, masraf yapıldığı kabul ediliyor. yüz liraysa seksen beş lirası üzerinden bir e, şey yapılıyor, e, beyanname veriliyor.
Ha, İndirim yapılıyor yani gidere göre.
Tabii yirmi, konutlarda yirmi bir bin liralık bir istisna ayrıca var. Ama orada da belli bir tutarın üzerinde geliriniz varsa, ticari, zirai, mesleki kazanç sahibiyseniz o istisnadan faydalanamıyorsunuz. Ee, bir takım sınırlar da var.
Evet.
Yani herkes yirmi bir bin lira istisnadan da faydalanamıyor.
Orada da gelir şart.
Ama genel olarak şunu söylersek, gayrimenkul sermaye iratlarında, kira gelirlerinde yüzde on beşlik bir götürü gider var. Ama gerçek gideri usulünü seçenler kendi oturdukları, ödedikleri kirayı da kira, kendi kiraların gelirlerinden düşerek beyanname verip hiçbir vergi de ödemeyebilirler.
Hmm. Peki e, mesela kiracısı, yani evi var ama kızı oturuyor, oğlu oturuyor.
Ha, orada e, yakın akrabalar arasında yani e, çocukları, kardeşler, e, e, bunlar da e, kira almayabiliyor ve bu, yani kira beyannamesi de vermek zorunda değil.
Oradan olacak.
Bu bir sosyal nedenle e, yapılmış. Orada kan bağı aranıyor. Yani ya, dolayısıyla e,
Beyanname vermeyebilir yani böyle.
ve beyanname vermiyor. Ama bu konuda yani ülkemizde e, kaç kişi vardır, ne kadar bu sebeple beyanname verilmiyor, bir araştırma e, yapıldığını bilmiyorum. Yani e, sahada bunun etkisi vergi gelirlerine çok mudur?
Bir de kızından da oğlundan da kira alan var yani. <laughs> Kiraya veriyor ama evet.
Yani olabilir ama hani bu biraz sosyal sebeplerle oluyor da yani ben bunun çok fazla olduğu kanaatinde değilim.
Hı hı.
Yani kira gelirlerindeki e, vergi kayıpları buralardan değil, daha çok çift sözleşme yapmaktan, yani elden para tahsili.
Hı, evet o çok var.
Hükümet bu konuda da çok önemli yani düzenlemeler yapıldı. Bankadan ödeme mecburiyeti getirildi. Buna uymayanlara bir takım ceza, vergi cezalar öngörüldü. Fakat tabii ki Türkiye'de ciddi bir kayıt dışı ekonomi var. Yani bu kayıt dışılığı önleyecek daha e, etkin e, tedbirler alınabilir diye düşünüyorum.
Olması lazım. Son olarak e, Sakıp Bey, öde, e, kira beyannamesini vermeyenler için cezalar, yaptırımlar olacak dedi Hazine Bakanı. Bugün de son gün, tekrar hatırlatalım beyanname için. Nasıl cezalar olacak mesela tespit edildiğinde?
Evet, evet, cezalar bizde vergi beyannamesi verilmediği zaman e, idare bunu kendisi tespit ederse bir, e, bir kat vergi ziya cezası var. Ödemesi gereken verginin bir katı cezası var. Sonra bir de ödemesi gerektiği tarihten ödeyeceği tarihe kadar bir gecikme e, faizi e, söz konusu. O da şu anda yüzde kırk e, Yani aylık üç buçuk gibi bir oran, yüzde kırk ikiye geliyor. E, böyle bir e, faiz ve e, ceza söz konusu. Diğer taraftan e, konut kirasını eksik beyan eden veya hiç vermemişse o yirmi bir bin liralık istisnadan da mahrum kalıyor. Ondan o indirim hakkında kaybediyor. Dolayısıyla kira gelirini beyan etmeyi, yani ola ki yetiştiremeyenler olursa ayın beşine kadar beyannamelerini pişmanlıkla vermeleri e, e, gerekiyor. Pişmanlıkla verirlerse o cezadan kurtuluyor.
Nasıl yani beş Nisan'ı geçince e,
Sadece geçince de beyannamesini verebilir. O zaman pişmanlık dilekçesiyle verecek.
pişman. Ha.
O zaman cezasız, e, ama sadece aradaki geç kaldığı süre için e, bir faiz ödeyecek.
Hmm.
Onun dışında başka bir yaptırım yok.
Bu önemli bir bilgi.
Ama e, yani ola ki böyle bir durum olursa bir, e, kişilerin buna da e, pişmanlık beyannamesi veya e, kira gelirini eksik beyan ettiğini düşünüyorsa e, daha sonra tamamlamak amacıyla da böyle bir beyanname verebilir.
Bunu altını çizelim. Yine dilekçe. Evet, altını çizelim bu bilginin önemli. Bir şekilde kaçıranlar varsa ya da önemsemeyenler varsa pişmanlık dilekçesiyle e, başvurabilirler.
Evet. Evet, pişmanlık hakkını kullansın.
E, Sakıp Bey, e, sizinle aslında enflasyon muhasebesinde konuşacaktık ama sürem yetmedi. Yani bu vergi meselesi ve kira beyannamesi meselesi vaktimizi aldı. Çok da gündemde çok soru vardı. O yüzden sordum. Bayramdan sonra bir başka programa, şimdiden sözümü alayım ben. Enflasyon muhasebesini konuşalım sadece. Şirket bilançolarını nasıl etkiliyor merak ediyoruz ve seçim sonrası e, konkordatoların artacağı, e, kapanan şirketlerin çoğalacağı yönünde de iddialar var.
Olur. E, yani
Onları da sormak isterim. Bayram sonrasına bırakalım bir başka yayınımızda.
peki, o öyle yapalım. O önemli bir konu.
Evet.
E, enflasyon muhasebesi. Şu anda bütün şirketler e, bilançolarını enflasyon muhasebesine göre düzeltme gayreti içinde e, harıl harıl ona çalışıyoruz. Tabii esas bunun etkileri iki bin yirmi dört yılında e, ortaya çıkacak.
Hmm, görün.
E, tabii ki bazı firmalar e, gereğinden fazla belki vergi ödemek durumunda kalacak.
Peki.
Eğer yeni bir başka düzenleme yapılmaz ise.
Ayrıntıları Ayrıntıları bayramdan sonra konuşacağız o zaman.
Evet.
Sözümü aldım şimdiden. Çok teşekkürler katkınız için.
İyi çalışmalar. Ben de teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, Ankara Yeminli Mali Müşavirler Odası Eski Başkanı Sakıp Şeker canlı yayınımızdaydı. Vergi politikasını konuştuk ve beklenen yeni vergileri, artışları hepsini anlattı Sakıp Şeker. Şimdi reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra bakalım haftayı piyasalar nasıl kapatıyor? Detayları, analizleri konuğum anlatacak.